Merhaba arkadaşlar, Elpera T V'nin yeni videosundan hepinize selamlar. G G Drop'tayız. dört yüz altmış dokuz dolar bakiyemiz var. Bakalım bakiyemizle neler yapacağız. Öncelikle siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Birçok ödeme yöntemi burada mevcut. Dilediğinizi kullanıp bizim kodumuzla para yatırdığınızda, yani elpera koduyla para yatırdığınızda bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Hemen sitemize geçtiğimizde şurada şans çarkını görüyorsunuz. Günlük olarak bu şans çarkını çevirebilirsiniz. Kodumuzu kullanıp veyahut da açıklamaya bırakmış olduğum şans çarkı kodunu kullanıp bu şansınızı elde edebilirsiniz. Sitenin yükseltmesi var, sözleşmeleri var, kasa savaşları var. Şurada da bonusu var. Bunlara katılabilirsiniz. dört yüz altmış dokuz dolar bakiyemiz vardı. Birkaç tane kasa açalım. Daha sonrasında gene yükseltmeye gideriz. Heyecanlı bir video olur umarım bizim için. Renk kasalarını açmıştım videolarımda. Ee, oradan pek kar elde edemiyorum ben. Şansım yok diyebilirim. dört yüz altmış dokuz dolara şu Beatles kart, yanlış okumadıysam bu kasa güzel. Bir tane bundan tekrar açacağım. Ne verir bize? Hmm, altmış üç dolar. Vallahi ı-ı, hiç iyi olmadı bu. En iyisi devam edelim. üç yüz dolarımız var. Bunu iyi değerlendirelim en iyisi. Retro kasası. Evet, kutulu kasa. Gözüme çarptı. elli beş dolar verdik. yirmi sekiz dolar verdi. Bir daha deneyim. Al. İşte yüz yirmi sekiz dolar. Retro. Bir daha deneyelim. Allah ne diyeyim. dört kırk, dört elli beş ne ya? Anam yüz otuz üç dolarım kaldı. <laughs> Çık çık. Çık oradan. Bunları da onlar seçmişler. Neymiş? yüz otuz üç dolarım varmış. Yetmiyormuş. Girmiyormuşuz o yüzden. Covered kasası. yirmi dört kırk sekiz. İki tane açtım. altmış sekiz ve dört buçuk yetmiş üç dolar. Geri diyelim. Yukarıya çok attı bizi. Devam edelim aşağıdan diye iniyorum. Joker kasası, retro, Vakven. Son bir tane buradan deneyelim mi? Şuna gözüm çarptı ama yanındaki de olabilir. Ama bu da olabilir. Bu da. O piti piti şaka yaptım. Şunu açıyorum. kırk bir dolar.
Tamam, param bitti zaten. on bir, on bir <laughs> dolarım kaldı. Yukarıya çıkalım. Şuradan yükseltmeye gidelim. Nerede cici item? Burada cici item. O bir dursun. kırk bir dolarlık Deagle'ı bir yükseltelim. Kaça? yüz altmış dolara. Bir bıçak olsun. yüzde yirmi bir şansla. Biraz zor gelir diye tahmin ediyorum ama bir deneyelim bakalım. O gelmedi. Bir de bunu deneyelim. altmış sekiz doları üç yüzle deneyeceğim. Şansımı çok zorluyorum <laughs> biliyorum. Hadi bakalım yüzde on dokuz şansla. Gelir mi? Takılma yaptı gördünüz. O takılmasaydı gelecekti var ya. Tamam. Çok lazım ya. Bir de bunu basalım bakalım yükseltmeye. yüzde altmış üç dolar desek üç yüz altmış dolar. yüzde on dört şansla. Şimdi geldik mi? Çok battık. Bence bu, bu sefer tuttururuz. yüz yirmi sekiz dolarsa üç yüze bir eldiven, bir bıçak. Eldivenciyim ben. yüzde otuz beş şansla hadi hayırlı olsun diyelim. Evet. Güzel güzel. dört yüz dolarla girmiştik. Çok bir zararımız olmadan burada bitirelim. Tekrar girerdim aslında. Şunu verirdim ama bence tadında bırakalım istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum promosyonlu link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Hatırlatalım, kodumuz elpera. Kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.